Edirne Belediye Meclisi'nin Haziran toplantısında bir cemaate tahsis edilen yurt yerinin görüşüldüğü maddenin oy birliğiyle kabul edilmesi, meclisi izleyen demokratik kitle örgütü temsilcileri tarafından alkışlarla protesto edildi. Bir cemaate tahsis edilen yurt yeri kentte gündem olmuştu. Bazı sivil toplum kuruluşları tahsis edilen yurt yerinin bir cemaate verilmesine itiraz etmişti. Mahkeme konuyu tekrar mecliste görüşülmek üzere geri gönderdi. Edirne Belediye Meclisi'nin Haziran toplantısında sivil toplum kuruluşlarının itirazı reddedildi. Meclis üyeleri ve bazı protestocular arasında gergin anlarda yaşandı.
İçeride kalabilir, meclis üyelerimiz de yerine otursun. Eyleminizi yaptınız, şimdi de dinleyeceksiniz. Meclis. Bugün bu salonda bulunan demokratik kitle örgütleri bizler şehri yönetirken ya da şehirle ilgili karar verme süreçlerinde birlikte çalıştığımız aynı zamanda demokratik kitle örgütleri. Bizim Şubat ayında almış olduğumuz kararlar konusundaki endişelerini bizlere dile getirdiler. Biz de kendilerine gerekçelerimizi açıkladık. Kendileri bu yönde itirazlarını sundular. Bugün Edirne Belediyesi'nde az önce meclisten geçirmiş olduğumuz karar Edirne Belediyesi'nin İmar Komisyonu tarafından itirazları hem hukuk işlerimiz tarafından hem de İmar Komisyonumuz tarafından değerlendirildi ve itirazları reddedildi. Bu anlamda hukuki süreç zaten bir kısım sivil toplum örgütümüz ve baromuz bu yönde davalarını açtılar. Bizler Edirne Belediyesi olarak şunu özellikle ifade etmek istiyorum. Kararlarımızı alırken tamamen bağımsız ve hiçbir kişiye özel karar üretmeksizin kararlar veriyoruz. Bu kararlar birilerini üzebilir, birilerini sevindirebilir. Bizim için kişilerin, şahısların, kurumların herhangi bir değeri yok. Kişinin bu anlamdaki talebinin komisyonda değerlendirilmesinde mevzuatsal bir engel yoksa, hukuksal bir engel yoksa komisyon buna kararını verir, burada meclis bunu oylar. Ben protestoya hiçbir şey demiyorum. Şubat ayında da belediyemizin önünde gerçekleştirildi bu protesto. Bunu da saygıyla karşılıyorum. Çünkü protesto ya da bir takım kararları eleştirmek her Türk vatandaşının anayasal bir hakkıdır. Ancak burada bunu yaptıktan sonraki Hareket tarzını kesinlikle de tasvip etmiyorum. Keşke burada kalsaydı paydaşlar da bizleri dinleselerdi. Kaldı ki biz bu kararları üretirken çekincelerini ya da şikayetlerini anlattıklarında da biz de kendilerine gerekli cevapları verdik. Ben bu popülist siyaset anlayışını asla kabul etmiyorum. Az önce cesaretim sorgulandı. Benim bu Edirne'de yapmış olduğum, bugüne kadar seçimden itibaren yapmış olduğum işlerin totali değerlendirilirse hiç kimse benim kadar bugüne kadar bu yönetimi, aynı zamanda meclisime de teşekkür ediyorum, cesaretle çözemedikleri birçok işi de bu belediye başkanı olarak ben ve meclis üyelerimizle beraber yaptık. Burada da kimseye hakkımızı yedirmem, yedirmiyorum da. Bunu da böyle birlikte bilinmesini istiyorum. Burada protestoyu yapmak, alkışladılar, bir takım sloganlar attılar. Keşke kalıp da dinleselerdi. Edirne Belediyesi bize oy veren, vermeyen tüm hemşehrilerimizi biz burada temsil ediyoruz. Kişiye özel karar üretmiyoruz. Şikayetleri anlayabiliyorum. Zaten bunlarla ilgili de her zaman buradaki iletişim kanalları sonuna kadar açık. Ama bu üslubu asla tasvip etmiyorum. Almış olduğumuz kararlar Şubat ayında, tekrar ediyorum, Şubat ayında almış olduğumuz kararlardır. İtirazlarını değerlendirmişizdir bu toplantıdaki komisyon kararlarımızda buna ilişkindir. Aylardan beri de bu konuda süregelen ilişkilerimize de kendilerine gerekli açıklamaları da hiç usanmadan ve bıkmadan yapmaya devam ediyorum. Yönetim anlayışımızda çok sesli olmaya, demokratik kitle örgütleriyle birlikte hareket etmeye devam edeceğiz. Ama kimse de Edirne Belediyesi'nden, Edirne Belediye Başkanı'ndan kişiye özel, kişiye ayrıcalıklı ya da bir kuruma böyle, bir kuruluşa böyle bir karar üretmesini beklemesin. Keşke demokratik kitle örgütlerimiz, benim de bu anlamda eleştirdiğim konular var. Keşke ilk baştan bu yerlere tahsisi yapılırken bu kadar güçlü ses yükseltselerdi. Keşke diğer hukuksuzluklara karşı da böyle güçlü ses yükseltselerdi. Bugünlerde belediyelerin içinde, meclislerinde, belediyelerin kapılarında eylem yapmak birilerinin konfor alanı için çok çok iyi hale geldi. Bu konu çok güzel, yani çok rahat. Ama gidip de başka yerlerde ses yükseltmek için biraz cesaret gerekir. O cesareti de ben onlardan bekliyorum. Bunu da kabul etmiyorum. Dolayısıyla burada meclisimiz kararını vermiş bulunuyor. Bu kararları beğenmeyenler gidecekler, bu konuda davalarını açacaklar. Hukuk ne derse Edirne Belediyesi de onu uygulayacak.